Sen bu parayı sen ne yaptın?
Tam telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım valla.
Konuşmama hakkına sahipsin dostum.
Ya çekmesene kardeşim.
Neyi çekiyorsun lan? Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Murkeri mark murk mi?
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Kapıyı çizme lan.
Dükkan kapısı kal şunu. Tarkan dans figürleri. Daşşama vurdular.
Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Murkeri mark murk mi?
Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum. Aa doğru.
Kızım sen bir malsın ya, mal mal. Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta geliyor.
Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Murkeri mark murk mi?
Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum. Aa doğru.
Kızım sen bir malsın ya, mal mal.
Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Murkeri mark murk mi?
Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum. Aa doğru.
Kızım sen bir malsın ya, mal mal.
Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi.
Selam anne, odamdayım. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum. İyi dersler.
Hayırlı dersler.
Hadi görüşürüz.
Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.
Tamam kardeşim, ben bir tuvalete gireyim, geleceğim oraya. Anne bitti bitti. Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya ya o evet. Ben çıkıyorum. Anne ben çıkıyorum.
Geç kalma.
Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun?
Al bakalım şu okunmuş pirinci. Okunmuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Şu okunmuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be?
Kanka üç ne? üç üç. Oğlum üç lan üç. Oğlum üçüncü soru. Hay. Anın amı. Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be. Sikerim böyle dersin.
Oğlumuz ne işle meşgul?
Vine çekiyorum.
Vine derken?
Siz kızı başkasına verin.
Barcelona, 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 Barcelona.
Kadınlar.
Ay şekerim vallahi rahatladım.
Erkekler. Necmi abi gözünü siktin. Bravo. Ayağına nazar değmesin. Amına koyayım yavaş lan. Ha? Bana çay koy çay.
Al bakalım şu okunmuş pirinci. Okunmuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Şu okunmuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be?
We climbed a mountain. Selamünaleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Bana para ver, bana para ver.
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Ananın amı. Kız koşun kız. Kız nasıl durduramıyorum kız. Ali Bey nasıl birisiniz?
Şeffaf bir adam. Neyse.
Şeffaf derken?
Bağırsağımdaki bok bile görünür.
Ne oldu?
Sana güneş hep arkandan vurmuş.
Pokemon garı kaçıyor.
Evet şimdi de sıradaki şarkı sevip de ananızı... Şey, ananıza gelsin.
Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi.
Sana güneş hep arkandan vurmuş.
Ne oluyor? Erkekler. Kadınlar.
Evet arkadaşlar, bugün çekiş... Bugün tekrardan... Neyse tekrardan...
Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır.
Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında. Birleşik Osmanlı ordusuna
Lan bir yerde ben örneğim. Oğlum bir dur ben vereceğim. Lan oğlum ne oldu?
Herkes diyorsa
Oğlum getir o telefonu buraya.
Hemen hocam getiriyorum hocam.
Hocam telefon benim.
Buyurun hocam.
Çıkışta benden alırsın.
Hocam çok iyi lan. Android'den Breakfast mi Adventure indir oyna.
Birleşik Osmanlı ordusuna
Lan bir yerde ben örneğim. Oğlum bir dur ben vereceğim. Lan oğlum ne oldu?
Herkes diyorsa
Oğlum getir o telefonu buraya.
Hemen hocam getiriyorum hocam.
Hocam telefon benim.
Buyurun hocam.
Çıkışta benden alırsın.
Hocam çok iyi lan. Android'den Breakfast mi Adventure indir oyna. Günaydın Halil Bey. Günaydın. Saçınız neden böyle? Götümden. Kameramıza göt dedi.